Keşke bir kum boyamamız olsa.
Ah! Gökten kum boyamalar yağdı. Göstersenize bakalım neler gelmiş.
Benimki Şakir.
Evet. Benimki de Remzi.
Evet, bugün şanslı gününüzdesiniz.
Kum boyalarımız.
Bu arada direkt düz karakterler ikimize de çıkmadı.
İstediğiniz oldu.
Benimki mesela futbolcu Şakir, Miray'ınki de Kors.
Benimki korsan.
Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> açtık.
Evet. Paketlerimizi açtık.
Evet.
Hızlı bölümlerden.
Şimdi boyamaya başlayacağız.
Evet.
Tamam.
Sarıdan başlayayım o zaman.
Tamam, ben de ilk turuncudan başlayayım. Ben de bundan başlayayım.
Hadi bakalım kızlar, çok güzel olacak, inanıyorum size. <laughs> Evet, güzel oldu.
Zaten
Biraz daha dökebilirsin istersen.
ben çok döktüm. Aslında çok dökmemişim.
Evet.
Minnoşluk dökmüşüm.
Hı.
Minnoş minnoş.
Tamam oldu.
Evet.
Hı.
Seviyor musunuz kum boyamaları?
Tamam.
Güzel bir etkinlik değil mi?
Alıyorum.
El becerilerinizi geliştiriyor.
Evet. Dur.
Evet. Şimdi ben Remzi'nin kafasını yapacağım. Evet.
Evet, Mira ilerlettin.
Benim Remzi'm.
Mina da gözleriyle şapkasını yapmaya başladı.
Şu an ben yeleğini yapacağım.
Ben birazcık gözlerine fazla kaçırdığım için.
Bir dakika.
Ama ben de istiyorum.
<laughs>
Hı.
Ama fazla var, onları da ben yapabilirim. Ayırdığınız iki taneyi, değil mi?
Hayır. Onlar da bizim.
Siz başka yapmazsınız zaten. He Miray, ne dersin?
Yaparız.
Yapar mısınız?
Ya.
Yaparız.
<laughs> O zaman bu sefer üst üste iki tane yapacaksınız.
6 yaşındayken. Hı.
Bir tane daha var çünkü birer paketiniz daha var.
Evet. Onu da videodan sonra yapacağız.
Onları da isterseniz yarın da yapabilirsiniz.
6 yaşındayken o kadar güzel kum boyamalar varken gittim bebeği seçmişim.
<laughs> Güzel değil miydi bebek?
Valla ben de bir tane bebeği seçtim.
Yok. Ablam hiç beğenmemiş.
Ve bir tane renk kalmadı.
Zaten kötü bir şey bu.
O yüzden karıştırarak bir renk oluşturup koydum.
Hı hı.
Çok kötü olmuştu ama yine de kurtardım.
Bir dakika. Hı? Kolda.
Tamam. Benimkine de yaklaştım.
Seninkine de yaklaştırayım. Mina'nınki de böyle olacak.
Aa evet.
Kırmızısı bol olacak onun. Gerçi kırmızı değil de böyle biraz daha pembemsi bir renk vermişler tuzları ama
Kırmızı.
yok, resimdeki kırmızı.
Ha.
Tuz ya da kum, hangisini demek isterseniz.
Kırmızı.
Biz kum boyama diye alışmışız. Hep kum boyama diyoruz. Ama üzerlerinde paketlerin tuz boyama yazıyor.
Aynen. Aynen.
Bu paketler A101'e gelmişti. Biz oradan almıştık.
Zaten videosu da var
Evet.
kanalımda.
Hı hı.
O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Mina, seninki hayalet gibi oldu. <laughs> Bembeyaz.
<laughs>
Baksanıza.
Bir şey soracağım. Başladı mı?
Sadece beyaz yer yer. Evet.
Haberim yok.
Hakikaten dediğin gibi anne benimki hayalete benzedi. Bembeyaz.
Evet. Şakir futbol mu sever, voleybol mu?
Evet, bu sefer hepsi yapıştı.
Var mı hiç öyle bir videosu?
Evet, Remzi'miz domates gibi oldu.
Evet. <laughs>
Kıpkırmızı. Burnu ele çok tatlı oldu.
Evet.
Aynen.
Evet, şimdi topta mı sıra Mina?
Evet.
Hayaletin topunu da yap.
<laughs> Hayal ettim benim Şakir'ime.
Aa, bunun buraları açılıyor.
Ama sonra renklenecek.
Bunun buraları açılıyor.
Evet.
Bunun buraları açılıyor.
Tamam. Açılsın. He, aşağıya kadar mı gidiyor? Tamam, ben hemen sana yardıma geliyorum. Evet, Miray'ınkine yardım ettik. Bayağı aralarda siyah yerler varmış. O yüzden bantlarını kaldırdık.
Bu bütün aralarda.
Evet. İkisininki de çok güzel gidiyor.
Yine sanki nasıl gidiyor? Güzel olmuş yalnız, beyaz beyaz. Bence gayet güzel olmuş onunki.
Hı hı. Biraz sonra renklenecek onunki.
Benimki şey gibi aynı poğaçaların üstüne dökeriz ya. Onun gibi.
Şey mi? Çörek otu gibi mi? <laughs>
Evet, aynı onun gibi böyle.
Evet. Kızlar, şimdi jürimiz geliyor.
Jüri kim ki?
Jüri kim ki?
Geliyor geliyor, bakın yükseliyor oradan. <laughs> Evet. Hoş geldin Palamut.
Hoş bulduk.
Bakalım beğenecek misin kızların kum boyamalarını?
Miray'ınki daha güzel.
<laughs>
Niye Miray olsun?
Mina küsecek.
Mina daha iyi boyayamamış ki.
Evet, biraz daha var Mina'nınki ama şimdi renkleniyor onunki.
Aynen.
Onun hep beyazdı çünkü.
Kim kazanırsa 3 tane ceviz vereceğim.
Tamam Miray kazan.
<laughs>
Suda bekletilmiş de.
Ödül pek cazip olmadı.
Suda bekletilmiş de olur. Kesinlikle.
Bir tane de fındık vereceğim o zaman.
Ha tamam o zaman olur.
Olur mu?
Palamut senin üstüne bunları dökerim bak.
<laughs> Daha güzel hediyeler ver kızlara Palamut.
<laughs> Evet.
Aynen.
Cevizi sen ye.
<laughs> Ama ceviz çok sağlıklı. Tabii sizin aklınız abur cuburda değil mi?
Ay çok boya döküldü. Evet.
Tamam.
<laughs> Evet diyor.
<laughs>
Şimdi ben cevizimi almaya gidiyorum. Yine geleceğim.
Kızlar, Palamut'un hediyelerini beğendiniz mi?
Evet.
Birinciye vereceği.
Evet. Yani.
Sağlıklı ödüller sonuçta. Hadi çok beğenmediniz biliyorum ama.
Olsun.
Ama fındık beğendim.
<laughs> Tamam, ben de ekstra sürprizler yaparım size. Hani bir gösterin bakayım nasıl oldu.
Ama ceviz suda bekletilmiş olsun.
Mina'nın hayalet Şakir'ine bir bakalım.
Benim de korsan Remzi'm.
Evet, Korsan Remzi, Hayalet Şakir. <laughs> Ben ona öyle diyeceğim.
Futbol Şakir.
Evet, aslında futbolcu Şakir ama Hayalet Şakir gibi duruyor şu an.
Göz bebeklerimi boyayayım bari.
Bu arada arkadaşlar benim boyaları çok karışık.
Boya bari biraz renklensin de kendine gelsin. Sizin şu meşhur sözünüzü bir söylesenize.
Aa, hadi. 1, 2, 3.
3, 2, 3.
Portakal sık, limon sık, hatta gel benim ponçik
Portakal sık, limon sık. Hatta gel benim o ponçik
<laughs>
yanaklarımı sık.
yanaklarımı sık.
Ama canımı sıkma, benim canımı sıkma.
Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma.
Olur, sıkmam canınızı. Süper. Senin göbüş kalmış, maviyi yapacaksın. Bir de şapkası kalmış.
Göbüş kalmış.
<laughs> Mina'nın mavisi etrafına koyacakmış.
Aa, benim pembelerim de var.
Bir de etraf kalacak sonra, evet.
Arka plan.
Büyük bir alan.
Bir de ben hep unutuyorum ya, şunu açmadan.
<laughs> Göbüş deyince aklıma geldi.
Şunu açmadan hep onu açıyorum.
Ne o Mina elindeki?
Kral Şakir'in
Şok şok şok. Kral Şakir öldü.
iskeleti de şu an elimde tutuyorum hatta.
İskeleti de burada.
<laughs> Evet, çok güzel çıktı ama.
Bu arada arkadaşlar benim remzim bitmek üzere.
Evet.
Bir tek şu beyazları ve arka planı yapacağım.
Evet.
Benimki de bitiyor.
Evet, Mina da siyahı döktükten sonra herhalde arka plana geçecek o da.
Mina'yı bekliyorum. Şimdi ben şey oldu. Evet, beraber arka planı tuz döker gibi.
Değil mi? Evet. <laughs>
Zaten tuz bunlar. Renkli tuz.
Ben şimdi şu iskeleti yapacağım.
Ama yettirecek misin Mina? <laughs> Dikkatli ol.
Beyaza ihtiyacı olan şey yapsın çünkü ben size bu şurada bol bol kullanacağım şu anda. Tamam.
Valla benim siyahım bitiyor.
Yeter.
Bitti.
Ha, bir de ağzı var.
Şöyle bir sirkele gelmesi gereken yerlere gelsin.
Hayır, şuraya koyacağım.
Düşünsenize ağzını unutuyormuşum. Beyazın hepsini döküyormuşum, ağzına kalmıyormuş bir de.
Olsun.
Dur anne, ben bunları buraya dökeyim bence.
Tamam, dök anneciğim nereye istersen.
Bitti. Şimdi çalkalayalım.
Ay, ikisi de çok güzel oldu. Bakalım Palamut kimi birinci seçecek?
Göstermeyeceğim. Bence berabere olur.
Aynen. Ve şov başlasın.
Evet.
Evet.
Arka plan.
Ama benim şovum yırtıldı.
<laughs> Olur böyle aksilikler.
Evet, bakalım benim Remzi'min şekli nasıl çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi.
Bütün çıktı.
Bıyıkları. Bir tek bıyıkları yani şu an dikkat çekiyor.
<laughs>
Bir de ayakları.
Ve. Benim şovum.
Ay, onun da bıyıkları ve topuk.
Evet.
Neden hep bıyıkları? Arkadaşlar bu arada ben size Remzi'nin şurasını göstermeyi unutmuşum.
İlk o.
<laughs> O da Remzi'nin iskeleti.
<laughs> Ama yarısı yanmış.
<laughs>
Hadi bakalım. Şimdi ben maviye Miray.
Pembeye. Ama önce bütün pembelerimizi açmayalım.
Evet.
Tek tek açalım bence. Çünkü yetebilir.
Ben zaten bir tanesi açıktı.
Hı hı.
Videodan önce açmıştım.
Bir tane daha yok.
Yoksa videoda mı açtım?
Hatırlamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videoda açtıysam yazın.
<laughs>
Ay Mina bol bol döküyor. Şuna bakın.
Şuna bakın.
Niye Remzi'ni kullanabilirsin?
Yetiştireceğim mi, yetiştiremeyeceğim mi hiç düşünmüyor. Değil mi?
Oo, bende 4 mavi var.
Miray'ınkini de aldın. O yüzden.
Normalde 3.
Yani ben verdim. Bakın bana ne kadar idare edeyim. Sonra. Yavaş yavaş hepsini döküyorum. Zaten bunu şey yapınca böyle böyle şey olunca
Şey yapınca.
<laughs>
çalkalayınca direkt her tarafına yayılıyor. Kelimeleri şey yapıyor. Tamam artık ben birincimi kullandım zaten.
Kesin kesin. Kaç yıldan beri öylesin.
İkinciyi de kullanabiliriz. Yetecek zaten, kesin yetecek. Dibinden kestim.
Hı hı.
<laughs> Tabii ki de yetecek.
Mina şimdi son paketi dökmeden bence biraz çalkala, her yere dağıtmaya çalış.
İşte son paket dökeceğim sonra çal.
Son paketi dökmeden yap. Çünkü son paketi de eksik olan yerlere dökersin.
Yetmeyebilir.
Şu aşağı in aşağı aşağı. Oo, benim iskelet Şakir.
Palamut geldi.
Oldu Kral Şakir.
E gitti. <laughs> Ne haber Palamut?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Yarışmayı seyrediyorum.
Kimi tutuyorsun?
Palamut bak.
Yarışmanın sonuna bakacağım.
Tamam. Ama kimseyi üzme, tamam mı? Tamam, aramızda kalsın.
Duyuyoruz ama biz.
<laughs> Duymamış gibi yapın.
Yok duymadık biz ya.
<laughs>
Aa ne dediler? Çok merak ettim.
Gerçekten.
Hiç hiç öyle çok önemli bir şey demedik.
Ya ne dediler acaba ya? Gerçekten ben çok merak ettim şu an.
Aa ne dediler? Çok merak ettim. Evet şimdi aile üyelerimizin son halini.
Evet, şimdi aile üyelerimizin son hali.
Evet, gösterin bakalım.
Tata.
Bence ikisi de harika oldu. Mina'nınki baştan biraz hayalet gibiydi ama mavileri dökünce güzel toparladı.
Mavi mi?
Ama bunu bir de jürimiz Palamut'a soralım.
Etrafını. Evet, gel bakalım Palamut.
Aynen.
Hangisini beğeneceksin?
Uçarak geliyor. Palamut kaldırıyorum.
Evet, Palamut'a şöyle gösterelim.
<laughs>
Uçuruyorum.
Evet Palamut.
Hangisi güzel acaba? Karar veremedim ki.
Bence ikisi de harika. İkisine de 10 puan ver, bitsin bu iş.
İkisine de birer tane ceviz veriyorum.
Bir de fındık.
Birer mi? Hani iki ceviz verecektin? İki miydi, üç müydü?
İkiydi.
İkiydi, evet.
İkiydi bir de fındık vardı.
Yani.
Beraber olunca paylaştırdım. Bir ceviz buraya, bir ceviz buraya.
He, sen de haklısın.
Fındık da benim.
Hayır.
<laughs> Olmaz kızlara söz verdin.
Ama iki tane de fındık dedi.
Tamam o zaman.
Evet arkadaşlar kanalımıza
Evet.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
ve beğenmeyi de unutmuyorsunuz.
Kelebek Mina
Bir.
Kelebek hadi 1, 2, 3. Kelebek Mine 1 Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın.
Kelebek Mina 1 Instagram hesabından takip etmeyi de unutmuyorsunuz.
Ve hoşça kalın diyoruz.
Ve hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.